Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ömer dizisinde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Peki Ömer dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Safiye biliyorsunuz arkadaşlar Ömer'e gelin adayları bulmaya başlamıştı ve yeni bir gelin adayıyla görüşen Ömer, bakalım bu gelin adayıyla aralarında neler yaşanacak arkadaşlar. İlk etapta tabii ki de e, Nilay e, Vicdan'ın da araya girmesiyle arkadaşlar Ömer tabii ki de bu gelin adayından uzaklaştı ama dediğim gibi cüzdanını düşüren Ömer bakalım bu gelin adayıyla tekrardan birleştiğinde aralarında bir yakınlaşma gerçekleşecek mi? Ömer dizisinde önümüzdeki bölümlerde efsane sahneler bizleri bekliyor. Tabii ki de arkadaşlar bu cüzdanını düşürmesi olayı tesadüf değil. Yani tekrardan görüşecek olan bu gelin adayları, gelin adayıyla Ömer arasında önümüzdeki bölümlerde bir aşk yaşanma ihtimali var. Ya da arkadaşlar tabii ki de bu gelin adayını tekrardan gören Gamze gerçekten Ömer'den umudunu kesebilir ve büyük üzüntüye boğulabilir. Detaylar gelir gelmez de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım Ömer dizisiyle ilgili. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.